Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle soru çözümümüze başlayalım. Bugünkü soru çözümümüzde nikotinin molekül formülünün bulunmasını ele alacağız. Nikotinin bileşimi bize şu şekilde verilmiş ve mol kütlesi 162,26 gram bölü mol olarak ifade edilmiş. Bileşiği 100 gram olarak ele alacak olursak karbon, hidrojen ve azotun kütlelerini 74,03, 8,70, 17,27 gram olarak buluruz ve bunları mol kütlelerine böldüğümüzde her bir atomun mol kütlesi, mol sayısını şu şekilde elde ederiz. Daha sonra bu mol sayılarını azotun mol sayısı olan 1,23'e böldüğümüzde karbonu, hidrojeni ve azotu 5, 7, 1 olarak bulur ve basit formülü C5H7N olarak elde ederiz. Daha sonra bunun mol kütlesini hesapladığımızda mol kütlesini 81,12 gram bölü mol olarak buluruz. Verilen molekül kütlesini 162,26'yı 81,12'ye böldüğümüzde iki rakamını elde ederiz ve bunu basit formülle çarptığımızda nikotinin molekül formülünü C10H14N2 olarak buluruz. Evet sevgili gençler, böylelikle bugünkü soru çözümümüzü burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.